Selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Bizler de iyiyiz. Çok şükürler olsun. <coughs> Bugün güllaç yapıyorum. Sizlere göstereyim. Cevizli güllaç yapıyorum arkadaşlarım. Şöyle sütle ıslatıyorum arkadaşlarım. Bir güzelce her tarafı ıslatılacak. 6 tane altına koydum arkadaşlar. 6 da üstüne koyacağım. Cevizle döşedim. Arkadaşlar son güllaçımı da koydum. Şöylece tamamen ıslatalım. Biraz sütünü çektikten sonra kesip süslemesini yapacağım. Çilek ve narla nasip olursa. Şöyle şöyle bastıralım. Ortasına ceviz koydum. 6 yaprakta bir. 12 yaprağı var zaten. Güzel olacak inşallah. Hı. Tamamdır. Tatlımız servise hazır arkadaşlar. Akşama afiyet olsun. Buyurun hep birlikte yiyelim. Bu akşamki iftar soframız hazır. Hepimize afiyet olsun. Ezana da 5 dakika kaldı.
Yok, başlıyor şimdi.
Başlayacak mı?
Herkese afiyet olsun, iftar olsun.
İftar olsun. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın, dostça kalın. Bize abone olmayı, videolarımızı izlemeyi unutmayın. Hayırlı iftarlar, hayırlı sahurlar.